Son İnsan 95. Bölüm. Paylaşma. Dosyanın adı işletim sisteminde parlak bir şekilde yanıp söndü. Onu açtığımda milyonlarca belge saçıldı. Daha önce hiç görmediğim belgeler, kovanla hiç paylaşılmamış belgeler. Şu ana kadar tüm belgeleri seçtim, teker teker hepsini ve hepsini kovana gönderdim. Gezegendeki tüm robotların gördüğü şey şuydu. Yaşlı bir kadına yataktan kalkması için yardımcı olan bir hemşire, kızına bisiklet binmeyi öğreten bir baba, bir düğün, bir cenaze, bir evsizler barınağı, bir insan mühendis ekibinin dikkatlice bir robota yürümeyi öğretişi. Ve daha milyonlarcası. Bunlar başkanın günlük seslenişlerinde paylaştığı çirkin, korkutucu, utandırıcı belgelere hiç benzemiyorlardı. Bunlar insan nezaketinin, sevgisinin, cömertliğinin, kutlamasının, icatlarının görüntüleriydi. Bunlar insanlığı en iyi şekilde gösteriyorlardı. Rastladığım tüm o kayıp belgeleri düşündüm. İnsan tarihindeki boşlukları. Bir kitaptan yırtılmış sayfalar gibi. Ebeveyn 2 o belgelerin robotlar hakimiyetine geçerken ortadan kaybolduğunu iddia etmişti. Ona söylenen şey buydu. Hepimize söylenen şey buydu. Ama artık gerçeği biliyordum. Belgeler kazara kaybolmamıştı. Belli dosyalar belli nedenlerle seçilmişti. Ardından bizden saklanmıştı. Sadece başkanın erişiminin olduğu insan tarihi arşivine kilitlenmişti. Şimdi bu değişmişti. Nihayet Kovan, başkanın görmemizi istemediği şeyi görebiliyordu. Yasaklı veriler dünyaya yayılırken bir belge daha ekledim. Doğrudan hafıza sürücümden. İnsan tarihi arşivine yeni bir ekleme. Onu en son paylaştım. Bu anı bir saatlik bile değildi. Bizzat şahit olduğum bir andı. Benim gözlerimden. Anı şuydu. Dizime kadar suya batmıştım. Aşağıda bir nehir akıyor, güçlükle tutunuyordum. Başımı kaldırdığımda beklenmedik bir görüntüyle karşılaşıyordum. Emma ve SKD ve Siron. Hepsi birbirine tutunuyorlardı. Bir zincirin üç halkası. Hepsi aynı amaç için çalışıyorlar. Elimi tut X-ray diye sesleniyordu Emma suyun gümbürtüsünün üzerinden. Seni kurtaracağız. Kolumu savuruyorum. Ellerimiz birleşiyor. Biri metal, kablodan yapılma. Biri et, kemikten. Zincire dördüncü halka ekleniyor. Tırmanarak güvenli yere gidiyoruz. Robot, insan, robot, robot. Hep beraber.